Uygulamamıza main activity'nin aslında tasarımıyla başlayacağız. Şu kısımda gördüğünüz gibi sınıfımız, main activity'miz bu kısımda duruyor. Biz öncelikli olarak burada Android Entry Point'imizi ekleyelim ki bu sınıf içerisinde ve bu sınıfa bağlı fragmentlar içerisinde bir dependency injection yönetimini kullanabilelim. Şimdi private lateinit var diyelim. Bir binding işlemini burada da başlatalım. Bu bölümde sadece bu kısımdaki binding'i yapacağız. Kaldı ki yani tasarım harici buradaki binding'i yapacağız diyebilirim. Binding şu kısımda binding eşittir activity main binding inflate ve layout inflater deyip bu kısımda artık set content view nokta binding, set content view içinde binding nokta root'u kullanabiliriz. Şimdi şu şekildeki buradan activity main'imize command yani kontrol ile aslında tıklayıp bu sayfaya geliyoruz. Şimdi bizim uygulamamızın tanıtımında gördüğünüz gibi bir drawer layout'umuz vardı. Yani uygulamamız main activity'miz içerisinde menüye tıkladığımızda yandan drawer layout'umuz açılıyordu. Bunun için öncelikli olarak bu bölümümüzde drawer layout'u navigation drawer'ı aslında tasarlamayacağız ama burada drawer layout olarak eklememiz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz bu kısımları ekledim. Ardından ID kısmını main bırakabiliriz ya da değiştirebiliriz. Çok önemli değil ancak drawer layout şeklinde daha uygun bir isimlendirme ya da isimlendirme daha doğru olacaktır. Şimdi fit hale getiriyoruz sistem ekranını ve Open Drawer'ımızı start olarak işaretliyoruz. Bu anotasyonlar değiştirerek ne işe yaradığını görebilirsiniz ve zaten Drawer Layout'un dokümantasyonunda da kullanımlar bu şekilde yapıldığını ayrıca görebilirsiniz. Şimdi linear layout'umuz içerisinde match parent width yani genişliği match parent gidebildiği kadar gitsin, wrap content şeklinde ekliyoruz. Ardından biz arka plan olarak black tercih ediyoruz ve sonrasında yine aynı şekilde fits system windows deyip bunu true diyoruz ve ardından orientation'ımızı vertical veriyoruz. Burada biz ilk önce bir frame layout açıp artık bu linear layout bizim ekran tasarımımız olacak. Bu linear layout'un dışarısındaki Yani kalan alan aslında navigation'ımız, navigation drawer'ımız olacak. Şimdi match parent deyip burada bir action bar açalım. Action barımızda Android içerisinde action bar size, bize hazır olarak verilen action bar size'ı kullanabiliriz. Sizin de bunu kullanmanızı öneririm. Tabii ki de farklı bir ölçüde kullanabilirsiniz ama Android içerisinde bu önerilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi Android kısmını da silebilirsiniz. Ardından App Compat Image View diyoruz. Burada Match Parent, Wrap Content, yani gidebildiğim minimum alana gitsin diyoruz yükseklik olarak. Background'umuza ne yapacağız? Tabii ki de şu şekilde @Android deyip background'umuza transparan vereceğiz ve sonrasında gravity'mizi start, aslında center ve top deyip biz burada src kısmında background'umuzun banner'ını vereceğiz. Gördüğünüz gibi logomuzu konumlandırmış olduk. Tam bir haber uygulamasına uygun olacak şekilde. Ardından App Compat Image Button. App Compat Image Button. Gördüğünüz gibi burada Wrap Content, Wrap Content bu bizim menümüzü, drawer layout'umuzu açan menü butonumuz olacak aslında. Bunun için de gravity'mizi start ve center şeklinde verebiliriz. Gördüğünüz alana geldi. ID'leri unutmayalım. Genelde <laughs> ID'leri önceki bölümlerde olduğu gibi unutuyorum. Button drawer menu ID, aslında bu kısımda banner'a bir ID gerekmiyor. Sonrasında background'umuzu o arka plandaki grilik kalmaması için burada da @Android tarafından color transparent ile veriyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir grilik kalmadı. Src deyip burada source olarak icon menu'yu veriyoruz. Gördüğünüz gibi menü ikonumuz geldi. Ancak gördüğünüz gibi çok yakın, yani çok dibe yakın. Bunun için de padding değerimizi 15, şöyle SP değil, SP yazılarda veriliyordu. DP şeklinde dimension veriyoruz. Gördüğünüz gibi aslında bu şekilde bir Action barımızı tamamlamış olduk. Frame layout'umuzun üzerinin içinden çıkıyoruz. Bu frame layout'u burada background'un üzerinde bir buton koymak için yaptık. Eğer bir linear layout, horizontal bir linear layout kullansaydık biz buradaki News yazımız bu tarafa, bu kısma, mouse ile gösterdiğim kısma sağ tarafa doğru kayacaktı. Bu da yazının ortalanmasını engelleyecekti. Tabii ki de farklı şekillerde de bu yazıyı ekleyebilirsiniz. Ben görsel kullanmayı tercih ettim. Şimdi ardından biz burada bir fragment container view'umuzu göstereceğiz. Çünkü bizim artık bu banner'ın altında kalan kısım bir fragment olacak. Width olarak match parent, height olarak da match parent. Yani gördüğünüz gibi ön izleme kısmında da burası bizim barımız ve alt kısmımız artık tamamen fragment content view. Şu şekilde kapatalım. Ardından ID'mizi de unutmadan verelim. Fragment container view gördüğünüz şekilde verdim. Ardından bizim bir name vermemiz gerekiyor. Name kısmını Android X nokta navigation nokta fragment nokta nav host fragment diyebiliriz. Nav host fragment diyebiliriz. Şimdi ardından biz bu kısımda default nav host yanlış mı yazdık? Şu anda öneri çıkmadı. Default, şöyle app içerisinden bulalım direkt o zaman. Default nav host diyelim, true şeklinde burada nav host'unu verelim ve bizim şu anda bir nav graph'te ihtiyacımız var. Bunu da app nav graph şeklinde verebiliriz. Bu kısımda bir clean yapıp bir rebuild gerçekleştirelim. Zaten şu anda ekleyeceğiz. New deyip bu kısımda bir Android resource file ekliyoruz ve buradan navigation seçiyoruz ve navigation graph şeklinde navigation graph grafiğimizi çiziyoruz. Navigation graph'te çizmemiz için aslında bizim bir fragment'a ihtiyacımız var. Bu fragment içinde şu şekilde navigation graph'imizde dependency olarak eklemeyi unuttuk galiba. Şu şekilde ekledik. Biz burada gördüğünüz gibi main sınıfımıza tıklıyoruz. Ardından bu kısımda fragment diyoruz. Blank fragment diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu kısımda News fragment şeklinde bir sayfa açıyoruz. Şu an buna dokunmamıza gerek yok. Sadece gördüğünüz navigation graph içerisinde click deyip şuradan fragment news'i eklememiz yeterli bizim için.
Şimdi buradaki tasarımı da yapacağız tabii ki de ilerleyen bölümlerde. Ancak gördüğünüz gibi bu kısımda bir rebuild yaptıktan sonra proje kendine geldi ve buradaki name kırmızılığı gitti. Navigation deyip buradaki nav graph''i de artık verebiliriz. Bu kısımda tamamen bu şekilde bir işlem olacaktı. Biz burada navigation'a geldiğimizde navgraph'te gördüğünüz start destination alanımız şurada gördüğünüz gibi news fragment ve oldu. Aslında yapacaklarımız bu kadardı. Navigation'ımızı çizdik. Artık bizim bu butona, buradaki buton drawer menüye tıkladığımızda açılacak olan menümüzü tasarlayabiliriz. Sonrasında zaten artık bu fragment container view'u doldurup bilgilerimizi alacağız. Şimdi diğer videoda görüşmek üzere.